Lezzet Atölyesi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu görmüş olduğunuz havuçlu tarçınlı ve cevizli kekimizi yaptık. Şimdi malzemelerimize geçelim. Öncelikle kek kalıbımı hazırladım, onu bir göstereyim. Şöyle içerisini margarinle geçtim. Üzerine şöyle yakından göstereyim. Susam serptim. Bu şekilde. Kek kalıbımız kenarda hazır bekliyor. Şimdi malzemelerimizi sayayım. dört adet yumurtamız var. üç su bardağı artı bir yemek kaşığı tepeleme unumuz var elimizde. bir adet orta boy elmamızın rendesi var elimizde. bir adet orta boy, benimki biraz orta boyu geçkinde havucumuz var elimizde. bir buçuk paket kabartma tozumuz var. bir paket vanilyamız var. bir yemek kaşığı limon suyumuz var. bir buçuk tatlı kaşığı tarçınımız var. Şöyle bir su bardağından iki yüz milimlik bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağımız var elimizde. Yarım su bardağı yoğurdumuz var. Bir su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı cevizimiz var. Ve en son bir su bardağı şekerimiz var. Şeker oranımızı isterseniz çoğaltabilirsiniz tabii ki. Şimdi yapım aşamasına geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. En son aşamadaysa yarım çay bardağı sıcak suyumuz var ekleyeceğim arkadaşlar. Sıcak dediğim böyle kaynar değil de sıcak bir su. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Ben bugün kekimi çırparak yapacağım arkadaşlar. Makine kullanmayacağım. Şöyle öncelikle yumurtalarımın üzerine şekerimi ekliyorum. Şöyle bir çırpıyorum. Evet. Yeterince çırptığıma inanıyorum. Şimdi üzerine yağımı ekliyorum. Şöyle bir çırpıyorum. Yoğurdumu ekliyorum. Sütümü ekliyorum. Şöyle çırpmaya devam ediyorum. Unumu ekliyorum yavaş yavaş.
Elemeden koydum. Şöyle unumuzu eliyoruz. Eleyip de koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle unumuzun üzerine kabartma tozumuzu ekliyoruz. Vanilyamızı ekliyoruz. Ve şöyle çırpmaya devam ediyoruz. Geri kalan unlarımızı eleyeceğiz. Şimdilik biraz çırpalım. Geri kalan unumuzu ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi koyu kıvamlı bir kek harcımız var. İçerisine bu aşamada sıcak suyumuzu ekliyoruz. Limon suyumuzu da ekliyoruz. Gayet güzel bir kek harcımız var elimizde. Bu aşamada tarçınımı ekliyorum. Elmamızı, elmamızın rengi biraz koyulaştı tabii beklemekten. Şöyle havuçlarımızı ve cevizimizi ekliyoruz son olarak. Bu aşamada kaşık devreye giriyor. Kaşıkla bir karıştırıyoruz. Şöyle öncelikle kekimin harcını görün istiyorum. Kaşığımızla şöyle bir karıştırıyoruz. Piştikten sonra kekimiz harika olacak arkadaşlar. Buna şüpheniz olmasın. Evet. Şimdi hazırlamış olduğumuz kek kalıbımızın içerisine harcımızı boşaltabiliriz. Şöyle çevire çevire döküyoruz. Kek harcımızı çırpmaya başlamadan önce fırınımızı yüz seksen derecede açmayı unutmayalım arkadaşlar. Mutlaka fırınımızı ısıtalım. Hepsi birbirinden önemli. Birkaç püf noktasından bahsetmek istiyorum. Birincisi, fırınımızı mutlaka harcımızı hazırlamadan önce ısıtmak için açmış olmamız gerekiyor. İkincisi, kullanacağımız malzemeleri mutlaka oda ısısında bekletmiş olmamız gerekiyor. Üçüncüsü, Kullanacağımız unumuzu mutlaka elemiş olmamız gerekiyor. Dördüncüsü, kek harcımızı hazırladıktan sonra fazla bekletmeden kek harcımızı fırınımıza koymamız gerekiyor. Ve son olarak da mutlaka en az bir yarım saat fırınımızın kapağını kesinlikle açmıyoruz. Bu püf noktalarını da söyledikten sonra direkt fırınımıza geçebiliriz. Şöyle yakından göstereyim size. Bu şekilde. Şimdi fırınımıza geçelim. Kekimiz pişti arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim yapısını. Servis yapabiliriz. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu kekimiz. Püf noktalarına dikkat ederek sizler de yaparsanız böyle güzel kekler elde edebilirsiniz tabii ki. Deneyen arkadaşlarımızın şimdiden ellerine sağlık diyorum. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olup like atarlarsa çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.